Roy Robson ve 9 Eylül Üniversitesi takımları karşı karşıya gelecek. Bakalım neler söyleyecekler. Öncelikle 9 Eylül ekibiyle beraberiz. Ejder Bey, rakip Roy Robson artık patlama yapacak mı 9 Eylül? Bunu herkes merakla bekliyor.
Valla ilk iki maçta mağlup olduk. Ağır mağlubiyetler aldık biliyorsunuz. Gruptan çıkmak için bu maçı almamız gerekiyor. O yüzden elimizden geleni yapıp galip gelmeyi düşünüyoruz. Rakibimize de başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz de başarılar diliyoruz 9 Eylül'e. Roy Robson'un kaptanı Mehmet Cünşü ile beraberiz. Mehmet Bey, rakip 9 Eylül 2'de 0 yaptılar. Onlar çıkışı arıyor. Siz artık grubu koparmak istiyorsunuz. Neler söylemek istiyorsunuz?
Ya açıkçası bu ligde artık herkes herkesi yenebilecek güçte. Sıkı maçlar çıkıyor. Çeyrek final ve ikinci tur maçları öncesinde. Geçen Bolez maçında kendi bireysel hatalarımızdan puan kaybettik. Bir ders çıkardığımızı eminim o maçlardan. Daha iyi olacak bugün. Daha güzel bir maç bizi bekliyor. Herkese başarılar bu arada size de.
Teşekkürler.
Jogo her iki takıma da başarılar diler. Hayalindeki forma yalnızca bir tık uzağında. Jogo.com.tr.
Hayalindeki forma yalnızca bir tık uzağında. Jogo.com.tr. Hayalindeki forma yalnızca bir tık uzağında. Jogo.com.tr.